Ne yapıyoruz?
Hedefe ateş ediyoruz.
İlk ben mi başlayayım? Veysi Bey, siz buyurun.
Aynen, sen başla. Yo, buyurun.
Neye ateş edeceksin?
Kırmızı nokta. Lay down. Aramayı vereceğim. Git getir.
Yap.
Nice. Burada bir tane var. Tamam o da. Sakin edeceğim.
Tamam. İki tane.
Heh.
Şimdi sıra Veysi'de.
O ise amanete kancı.
Bakalım Veysi nasıl sıkacak. Bir dakika dur Veysi. Sıkma lan.
Sıkayım mı?
Sık.
Dur şimdi.
Şimdi geldik.
Kontrol nokta.
Tertemiz ama.
Dediğim gibi bir tane bile değmemiş.
Değmemiş, evet.
Evet şimdi.
Veysi, ne hissediyorsun canım?
Çok üzgünüm canım.
Yapacak bir şey yok.
İddiayı kaybettin.
Şimdi
Şimdi izlemeye gideceğiz.
Bir tane bile değmemiş.
Evet, Cübeyri arkadaşımızın atışından sonra bak görüyorsunuz tertemiz.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Oğlum tertemiz.
Kazanan Abdullah, kaybeden
Lan oğlum, Silah bozuk, silah.
Arabayı ben sürüyorum.
Lan silah bozuk lan.
Silah bozuk değil. Bozuk olsaydı ben de vurmazdım.
Yani adama hak veriyoruz.
Hadi.
Evet, şu an Abdullah arabayı kazandı. Görüyorsunuz arabayı.
Ferrari. Plakajı 01 la.
<laughs>